Hoş geldiniz arkadaşlar. Tropico 6 3. bölümle karşınızdayım. Artık yavaş yavaş Cold War bir sonraki seviyeye geçeceğiz. Bir saat içinde çok hızlı ilerledik. Şu ticaret işlerine açılmışken bakayım, oyunu başlatır başlatmaz bir ticaret gösterdi. Şimdi şu sabotaj görevlerini yapacağız. Cold War bir üst çağa geçebilmemiz için. Bundan sonra bir trade görevleri olacak. Onları halledeceğiz büyük bir ihtimal. Paramız fazla fazla artmaya başladı. Bir problemimiz yok. Şuranın dolması biraz zaman alacak. Burası dolduktan sonra zaten bir üst çağa geçeceğimiz için problem yaşamayacağız. Şimdi şöyle bir baktığım zaman işsizlik yok, iş yok. Yeni iş imkanları kurmamız lazım. Yeni binalar yapacağız. Yeni çağa geçene kadar en azından boş beklemeyelim. Yeni gelen arkadaşları değerlendirelim. Yani kapıları da kapatmayı düşünmüyorum. Hem bize de çeşitlilik olmuş olur. Bu arada abone olup beğenmeyi, destek olmayı unutmayalım. Fikirleriniz varsa da yorumlara bekliyorum. Bu oyundan sonra yeni bir oyuna geçeceğim zaten. Oynamamı istediğiniz bir oyunda varsa lütfen söyleyin. Onu da yavaş yavaş gelişerek en iyi şekilde oynamaya çalışırız arkadaşlar. Şimdi yavaştan bir 1x'te oyunu başlatacağım. Şurada bir bakayım sağda solda neyimiz var. En son ne bitmişti? Aldığımız ürün bitmişti. Meat var, banana, cigars, Rum'a yeni başlamışız. Burada bitecek bir şey gözükmüyor. Tamam, problem değil. Şimdi ne yapalım? Yeni işçilerimiz gelecek. Şöyle bir fabrikalara baktığımız zaman peynir yapabiliriz. Kanleri yapamıyoruz çünkü elektrik istiyor. 80 elektrik istiyor. Ama peynir üretiminde bir problem yaşamayız. O yüzden ufaktan bir süt nerede yapabiliriz? Bir şunu kontrol edelim. Sütü Goat'tan alıyorduk sanırım. Tamam. Şurada bir alanımız var ama buralara gelmeye gerek yok. Şu tarafa doğru yayılabiliriz. Bir otobüs istasyonu daha yapmamız gerekebilir. Ama bu taraflara yayılmamızda bir problem olacağını sanmıyorum. Şu tarafa baktığım zaman da belki bu tarafları farklı şeylerde değerlendirebiliriz. Şehrimizi taşırız oraya doğru. Tamam, burada bir üretim sahası oluşturalım yavaş yavaş arkadaşlar. Şu arkada yol bırakalım. Bir, iki tane şimdilik yeterli olacaktır. Şuradan aşağıya bir yol çekelim. Şöyle şuraya kadar. Şuradaki yolu da devam ettirelim. Şurada bir üretim istasyonu oluşturmaya çalışalım. Şurada durağı buraya bırakmıştık. Bu durağı taşısam mı acaba? Biraz daha şöyle ileriye doğru taşırsam pek bir taşıma ihtiyacı duymam. Otobüs istasyonunu şuraya yapmıştık. Şunu alalım ve diyelim ki kardeşim şuraya gel. Tamam. Şimdi bir problem kalmayacaktır. Büyük bir ihtimal bir tane otobüs istasyonu ile işimizi halledeceğiz. İkinci işimiz de oldu. Tekrar şu ticaret işlerine bir bakalım. Anlaşabileceğimiz bir şeyler var mı? Cotton, kahve, kakao, leather, mesk, Mesk anlaşmamız var mı? Mesk anlaşmamız yok. Tamam, bir mesk anlaşması hatta 24.000 seviyesine kadar çıkartıp yapabiliriz. Burada başka da şu an anlaşabileceğimiz bir şey gözükmüyor. Tamam, oynatalım. Bu binalar yapıldı. Şunları gene gübre işine çekeceğim. Fullleyeceğiz. Bir de ayrıyetten fabrikalardan şuydu. Peynir işine de ufaktan bir el atalım. Şuradan yukarıya yol çıkartırız. Peynir işini fazla yüklenmeye gerek yok bence. Şöyle bırakalım. İkinciyi de alt tarafa doğru yaparız gerekirse. Şimdilik böyle bir gelişim sağlanmış olsun.
All done? Wonderful.
MIT anlaşması gerçekleşti.
The citizens are demanding elections, Presidente. It seems.
Seçimlere gidiyoruz. %74 desteğimiz var. Fanı gösterelim. Hatta iş kalitesini gösterelim. Burada dindarlara biraz yanaşalım. Şöyle bir baktığın zaman da bir şeye öğütlemeyeceğim.
My friends, my people, welcome to a golden age of prosperity for every living Tropican.
Onunla uğraşmak istemiyorum. Şurası da bir yapılsın bakalım. Şunlarda açabileceğimiz bir şey göründük üzere yok.
It was your trust that made it possible.
Milk üretimi yapıyoruz burada.
Your trust of me, El Presidente.
Şimdilik burada da maksimum verimde iş kalitesini de yükseltirsek problemimiz kalmayacaktır.
Of course, life is tough for those without jobs. I understand. My job is everything to me.
Burada yavaştan bir gelişsin. Şu an ikincisi bitti.
But soon, my people, everyone will have tolerable pay, bigger bosses, and harder work.
Üçüncüsünün bitmesine ne kadar var? Baktığım zaman üçüncüsü de bitmek üzere. Biraz işimiz hızlı gidecek. Anlaşılan şunu kaldıralım. Şunda bir işimiz yok.
As we strive, God shall not forsake our beautiful shores.
Anlaşmalarda baktım mı yeni imzalayacağımız bir şey mute.
Our spiritual friends guarantee this, for which we owe them one, in this life and the next.
Yani sigarsa biraz alıştırabiliriz ama gerek yok. Bir dursun bakalım.
So vote El Presidente for the future that you deserve.
Tobacco'muz buraya fazla fazla geldiğine göre biraz sigara üretimimizde fazla gibi gözüküyor.
All of you. Viva Tropico!
Şu fabrikalardan bir tane daha yapabiliriz arkadaşlar. Bir fabrika daha seçelim. Sigara fabrikası. Onu da şöyle şuraya bırakalım gitsin. Şuradan da bir tane yol çekeriz. Şöyle gayet güzel. Tamam.
The comrades are restless, Presidente.
Team Master yapılabilir bence. Artık bir kademe daha Team Master gerekli gibi duruyor. O yüzden bir tane de şöyle şuraya Team Master ekleyebilirim. Şimdi sigara fabrikamız yapılsın. Ondan sonra bir Team Master işine bir el atalım. Şöyle gelen gemi de ufak ufak mallar mı alıp götürüyor? Ne yapıyor acaba?
This is Canal Uno Business News. Worldwide miner strikes ended today with a small pay raise, bringing mineral prices Back down.
Şu Recruit'u yapıyoruz. Bu %20'ye çıktı şu an, sınırda herhalde.
A palace spokesman said, "Don't you lot get any stupid ideas."
Bir 95.000 kadar daha paramız mevcut. Sigara fabrikamız ne oldu? Yapıldı. Burayı fullleyelim. İş kalitesini hepsini birden arttırmış olduk herhalde, unutmuştuk. Tamam. Şu an hala tobacco gelmekte. Şeker de bir miktar geliyor.
It is a great day for our comrade.
Okey. Şurada bir görevimiz var.
Everyone has friends, right, Prez?
Iron üretmiyoruz.
And it's
Bay bay. Şöyle bir baktığım zaman satabilecek neyimiz var? Milk var. Şu an için herhangi bir teklif yok. Ha, cheese. Tamam. Sizi okeyleyebiliriz. Aldım gitti. 450 binlere kadar çıkmışız zaten. Şu anlaşmalara bir tekrar göz gezdireyim. Bitmek üzere olan neyimiz var? O kadar hızlı ilerlemiyor. Biraz bekleyebiliriz.
Loyal Penultimo is speechless. Only the political majesty of his beloved
%20 okur yazarlık halledildi. Şöyle baktığım zaman hala okullarda yeterli doluluğa sahip değiliz. O yüzden biraz daha bekleyebiliriz bu konuda. Şu an 4. sabotaj yapılmak üzere.
Making stuff is good, isn't it?
Rubber da üretmiyoruz. İşsizlik muhabbeti ve evsiz muhabbetine bir bakalım. İş gene ağzına kadar dolmuş. Bir 1x'e çektim tekrar oyunu. Evsizlik olarak baktığımız zaman evsizlik o kadar yok aslında. Biraz brok tarzı var. Şöyle yapalım. Bir iki tane daha biz gene binamızı şöyle ekleyelim gitsin. Bu tarafta biraz sağlık problemi yaşayabiliriz. Bir sağlık binası bence gerekiyor buraya. Gerçi bu takip çağda artık şey yapacağız ama neyse biz gene bir tane koyalım. Bunun yanı sıra şu yiyecek içecek işini bir bina daha ekleyebiliriz bence. Şöyle şuradan şuraya kadar çekelim gitsin. Hatta şurada da artık yavaş yavaş bir yol eklemeye başlayalım. Tamam, güzel. Buralarda yapılsın. Şu editlerde bu araştırılıyor hala. Şunu kaldırtıracağım ya.
Presidente.
Kimse ev yapmasın ya. İstemiyorum.
Good show. Not bad at all.
Sabotaj işi bitti. Artık ticaret işi gelecek.
Oh, very good.
4 tane ticaret yaptıktan sonra bizim iş aşağı yukarı tamam.
Breaking news! The Allies are now our allies too!
Biraz sugar fazlamız var.
Together, we will face I'm sure the good citizens of Tropico intend to vote for you, Presidente.
Buralar fazla fazla dolmuş. Şey yapmayacağım. Zaten büyük bir ihtimal seçimi kazanacağız.
I myself intend to vote for you many, many times.
Şimdi şöyle bir baktığım zaman bir rum fabrikası da bence ekleyebiliriz. Bunlar bize lazım olacak.
Şöyle bir tane de rum fabrikası ekledim. İşsizlik problemimiz yok gibi aşağı yukarı. Şu fabrikamız da yapılsın. Ticaret işlerini de halledelim yavaştan. Bir bakayım yeni ticaret gelmiş mi? Cotton, coconut üretmiyoruz. Planks üretmiyoruz. Sugar geçti. Tobacco o da geçti şu an baktığımız zaman. Bunlar zaten şey yapıyor. Biraz cheese üretimine başladık. Şurada bir cheese için birikim yapabiliriz. Onda nerede? Cheese diyelim. Miktar da hatta tamam, binde kalsın. Cheese fazla bir üretimimiz yok çünkü.
Election is a landslide, Presidente.
Okey.
The metaphorical kind, not the kind that accidentally reduces the size of the workforce.
Bu işimiz de halloldu. 500.000 bantlarını gördük şu an için. Mesk ticaretimiz var. Şu 4 ticareti bir an önce yapasım var ama maalesef şu an elimizde olan imkanlar gereğince bir şey yapamıyoruz. Bunda 800 gün varmış. Bunu Alies'e çevirsek tamam, bunu buradan halledebiliyormuşuz. Problem değil. Şöyle bir taşınırlık durumuna bakıyorum. Şurayı fullleyelim. Buraya bir tane daha işçi ekleyelim. Tamam, unutmadan. Şu binamız da şu an yapılacak yavaştan diye tahmin ediyorum. Sugar hala geliyor da rum, mesk bir sürü malzememiz var ama ticaret yollarına baktığımız zaman cotton falan var mı? Yok. Wool var fazladan. Wool geliyor. Baktığımız zaman. Burada da wool anlaşması yok. Planks, iron, cotton, coconut yok. Buradaki malzemelerin hiçbiri tobacco ya da sugar da yok. Sugar 700 bandında ticarete soksak 700'den fazla isteyeceği için bir şey yapamıyoruz. 3000 istiyor. Bu elimizde patlayacaktır. Biraz bekleyelim bakalım. Burası da yapılsın. Buranın upgrade'lerini yapalım aynı şekilde. Ve maaşları yükseltelim. Şeker üretimini azaltalım. Şu an 5 tarlaya 5 tane rum idare edebiliyoruz. Verimleri çok güzel. 117'ye kadar yükselttik.
I knew I could count on you to do the
Okey, bir destek alalım. Bu ne oldu? 1000 olmuş. Gönder gitsin. Cheese para etmiyormuş. Neyse, bir 10.000'lik verelim. Normalde otoda 2400'den satıyor. Biz gene baktığımız zaman 4600 bandından satacağız. Hepsini verelim gitsin hatta. Anlaşmalara geldiğimiz zaman Millet anlaşmamız çok çok fazla. Rum anlaşmamız fazla. Mesk anlaşmamız fazla. Cheese.
Ve cheese. İlk bunu bitirir büyük bir ihtimal. Bir ticarete bakalım. Verebileceğimiz bir şey. Hiçbir şey istemiyor. Problem değil. İşsizlik sıfır oldu. Bir kakao mako işlerine girelim mi ufaktan? Yeni fabrikalarımıza baktığımız zaman kamerayı bu takinde yaparız. Şu shipyard işine girmedik aslında. Biraz odun işi vesaire filan. Şurada odunumuz var mı? Bakalım. Bir odun işine de bir el atmaya çalışalım bakalım. Burada biraz odunumuz var ama yeterli seviyede değil. Şurada odun işini yapabiliriz. Buralarda da belki fabrikaları kurarız. Bence burası yapılabilecek seviyede. Boş durmaktansa 1, 2. 2 tane bıraktım. Fabrikalardan da şöyle 2 tane şimdilik bırakalım. Yeni bir iş imkanımız da olmuş olsun.
Some say that while there remain nations unconquered, the fatherland is incomplete.
Da çıktım gitti. Biz yeni çağ attık. İnşallah bir savaş çıkmaz. Bence savaş çıkacak. Ufaktan bir savaş çıkacak gibi duruyor. Çıkarsa paramız çok. Basarız askeri, geçeriz içlerinden. Yapacak bir şey yok.
The voice of Tropico reminds all citizens to be vigilant, eat sparingly, and buy war bonds. Victory depends upon the size of the palace treasury.
Ufaktan bir savaş çıkacak gibi arkadaşlar. Bakalım sonumuz ne olacak. Şu ticaretleri halletseydik en azından. Bir ticarete bakalım. Bir şey var mı ekstradan verebileceğimiz? Cheese var. Sugar, oil, nikel, logs. Logs'a yetişemeyiz herhalde. Şöyle yapalım. Şu arkadaşa bir planks ekleyelim. Cüzi bir miktar. Hemen bir planks anlaşması yapalım. Tamam. Şu an Alliance'de kaç gün var? 270 gün var. Buraya hemen plankslerimiz yerleşir yerleşmez halledeceğiz o işi de. Bunları maksimum seviyeye getirelim. Araştırmalarına baktığım zaman bunu anlamadım ama iyi bir şeydir diye tahmin ediyorum. Bu elektrik üretimi yapacağı için şu an bir şey yapamıyoruz.
Comrades are restless, President.
Bir tane teether yap diyor. Hemen bir tane teether, hiç yapmadığımız bir şey. Şuradan bir tane teether ekleyebiliriz. Bunu da şöyle şuraya bıraktım gitti. Evsizlik durumumuz nasıl? 19 tane evsiz insanımız var gibi gözüküyor. Hemen birkaç tane daha ev ekleyebiliriz. Şu apartman. 2 tane apartman, 2 tane de küçük evlerden ekleyeceğim arkadaşlar. Tamam, güzel.
Cigars anlaşmamız bitti. Şöyle bir baktığım zaman tobacco vesaire cotton. Ah, corn. Sonunda bir tane corn anlaşmamız geldi. Cotton vesaire yok. Ah, bu da geldi. Okey. Herhalde çağ atlarız artık yavaştan. Bir tane de anlaşmamız kaldı. O da şuralarda bitecektir diye tahmin ediyorum. Miyat bitmez. Bu bitmez. Çiz bitmez. Mesk bitmez. Evet. Bir tane daha bulmamız lazım arkadaşlar.
Our comrades rejoice in your support.
Onu da şeyle yapacağız. Şu Planks'le beraber yapacağız. Planks'imiz artsın. O işi de halledeceğiz diye tahmin etmekteyim.
Need your help, Presidente. It's
Okey. Bir tane recuse görevimiz var. Şuradan tıklayalım. Bir tane recuse yapalım. Şurada bir tane görev.
Making stuff is good, isn't it?
Logs. Bak böyle şeylerle gel. Logs'la yaparız. Paramız 787.000 civarlarına çıktı. Şurada yasa araştırmaları biraz yavaş ilerliyor. Problem değil. Şöyle bir etrafa bakınıyorum. Bir tane daha otobüs istasyonu şuralardan belki koymam gerekir mi diye düşünüyorum. Çünkü bu tarafa doğru bayağı bir yayılmamız var. Bir tane daha otobüs istasyonu biz bırakalım. Elimizde bulunsun. Buraya da bir durak ekler. Şuralara doğru yollarız. Olmadı. Şurada yola ihtiyacımız yok. Şurada bir yol olsa güzel olurmuş aslında ama yapacak bir şey yok. Bir dursun bakalım. Hiç askeri binamız yok. Bir ticarete tekrar bakalım anlaşabileceğimiz bir şey var mı diye. Şu an için görünürde bir şey yok. Ha, şurayı unuttuk. Hemen şurada halledelim. Gönder diyelim. %19 sıkıntı yok. Hemen şu da diğer anlaşmamız olmuş olsun. Tamam, ticaretler bittiği zaman düz çağa geçeceğiz. Cold çağda da bu kadar hızlı gidebilirsek eğer çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım hayırlısı. Bir shipyard işine gireceğim.
Hey there, Prez!
Bundan sonra
Boy, do I feel good today.
inanç editi.
Stocks soared overnight. I love it when I wake up rich.
Acaba bu... Ha, yok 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 yok, tamam. İnançları paralı yapsın diyor. Bu biraz bonus olarak negatif etki verebilir bize.
I'm so glad I made.
Hiç gerek yok.
They call me the...
Şurada ticarette durumumuz ne?
Would any of these be of interest to you? It's all strictly above board, of course.
Şöyle baktığım zaman şurada slot açalım. Burayı da açalım. Şu an orada bir gelişim sağlayamıyoruz ama
Are flying cars the future? Only if Tropico can win the war. So remember, if you want flying cars, be vigilant and buy war bonds.
savaşı kazandık. Yalnız Tropika içinde savaşı kazandık tarzı bir şeyler diyor. Şu anlaşmalara girmeyeceğim. Çünkü yavaş yavaş üste geçeceğiz. Corn bitmek üzere. Mesk bitmez. Planks. Planks'le Corn'u bitireceğiz büyük bir ihtimal. Biraz bekleyelim bakalım.
İşsizlik durumumuz nedir arkadaşlar? 6 tane işsizimiz var. Problem değil. 14 evimiz var. Şu otobüs istasyonu bittiyse biz bu otobüs 1x'i aldım. Diyelim ki şuradan başla. Sen de ya buraya bir taşıma istasyonu var aslında. Şurada fabrikalar çok. Fabrika bölgesine yönlendirelim buradaki arkadaşları da. Şu göçmen ofisiyle beraber şu kapıları bir tık kapatacağım arkadaşlar. Biraz kendimi frenlemem lazım. Çünkü planksleri burada taşıyıp satmayı planlıyoruz. Shipyard'ı da büyük bir ihtimal şu tarafa doğru bir dizim sağlarız. Şu an şöyle bir baktığım zaman şeker de şeyde gelmiyor. O yüzden problem değil. Bunu da atlatamadık. Meat bitmeyecek zaten. Cheese bitmeyecek. 2800 planks. Planks bitecek birazdan. Ayrıyetten şu ikisinden birinin biteceğini düşünüyorum. Ben gene bir bakayım anlaşma var mı? Bize göre güzel bir anlaşma. Şöyle bir baktığım zaman maalesef işe yarar bir anlaşmamız gözükmüyor. Biraz bekleyeceğiz. Umarım bu taki turda bir üst çağa geçeriz. Bir üst çağa geçersek eğer weapon da yapmamız lazım. Ona acelemiz yok. Mobilya işlerine gireriz belki. Pek para yettiği söylenemez. Plastik, elektronik vesaire filan. Bunlar artık soğuk savaş çağında ve modern çağ. Modern çağ çok önemli bizim için ya. Modern çağ iyi. Şöyle konutlara baktığın zaman hepsi modern çağda yapabileceğimiz şeyler. Bir bakalım. Hızlı bir şekilde bekliyoruz. Bir 3 ay kaldı. Rum, Wool, Meat. Rum anlaşmamız yok herhalde. Bunlar da hiç Rum istemiyor sağ olsunlar. Bot, Cotton, Fish, Iron, Logs. Logs da fazla ürettiğimizi sanmıyorum. Logs geliyor mu? Evet, Logs da gelmiyor. Zaten bu depoların şu an dolmuyor bile baktığımız zaman. Yani şu an bir dolum söz konusu değil. Ha, ticaretler bitti mi?
Good job there, Presidente. Thanks.
Yok, bu ticaret görevimiz değilmiş. Problem değil. Genel mutluluk baktığımız zaman biraz suç oranı polis istasyonu hiç yapmadık mı biz? Şurada değil. Neredeydi? Burada da değil. Polis istasyonu bulamadım. Şurada hiç polis istasyonu yapmamışız arkadaşlar.
Airplanes have revolutionized warfare, yet Tropico still has no air force.
Bir tane polis istasyonu bence artık yapmalıyız.
An official palace statement says, learn to fly one, then we will get planes.
Bunu nereye bıraksak?
Şimdi şöyle bırakacağım. Şuradan bir yol devam ettirelim. İlk polis istasyonumuz olmuş olsun. Planks'imiz de okey. Son bir tane kaldı. Banana değil. Ananas değil. Corn. Büyük bir ihtimal corn'u bitireceğiz. Büyük bir ihtimal corn bitecek. Şurada bir görevimiz okey. Tamamlanmış. Biz buradan bir şey alabildik mi? Bilmiyorum ama burada bir Taç Mahal belki. Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi'ni çağıralım gitsin ya.
I sometimes wonder about your final confession, Presidente.
Size bir şey atamayı düşünmüyorum. Destek %71 bandında. Umarım bu şekilde kalır.
They call me the... A few opportunities came up. Nothing illegal. Well, nothing that can be proven to break any laws.
Buranın yükseltisini biraz bu emdi gibi sanki. Yani şu ne işe yarıyor acaba? Hiçbir bilgim yok. Bu binayı ne işe yaradığını biliyorsanız arkadaşlar paylaşırsanız sevinirim. Biraz bizi sömürüyor gibi geldi bana. İşsizlik yani 13 kişi problem değil. Hepsi de kolej mezunuymuş. Sağlık problemlerimiz ne durumda? Gerçi çağ atladım mı hastane falan geliyor mu? Böyle bir bakalım desteklerden. Sağlık hizmetlerinde hastane falan gelecek. O yüzden biraz daha bekleyebiliriz. Belki bununla beraber çağ atlar, hastane yaparız diye düşünüyorum. Yapış olmadı gene. Şu ticaret yollarına bir tekrar göz gezdirelim. Belki Rum isteyen vardır. Rum isteyen yok. Mesk anlaşmamız var. Logs, Iron, Fish, Cotton vesaire vesaire. Plank anlaşmamız duruyor mu? Plank anlaşmamız bittiyse biz ufaktan şöyle burada bot işlerini de halledelim arkadaşlar. Şu botu da 3. serimizin 29. dakikasında halletmiş olalım. Bunu satın aldım. Şuradan bir başlayalım. Siftahımızı yapalım. Bir bakarız duruma göre. 2 tane de ekledim. Umarım 2 tane. Hatta şöyle çekeyim bunu. Tamam. 2 tane de Shipyard'la beraber bot üretimine başlamış olalım arkadaşlar. Corn, Wool, Planks.
Sigara vesaire filan. Bunların hiçbiri nedense Rum. Sonunda bir Rum anlaşmamız çıktı. Çok ufak bir anlaşma yapacağım. Çağ atlamamızın garantisi olsun diye.
Let's face it, is better.
Şu an bir ay sonra büyük bir ihtimal çağ atlayacağız.
Presidente, I am inspired.
Okey. Sana da bir okey çekelim. Çağ atladıktan sonra hastane vesaire filan bu işleri de ufaktan ufaktan bir hallederiz. Kapılarımızı açarız. Şu şeyin araştırmasını da yapmak lazım. Artık cahil insan istemiyorum aslında. Okumuş insanlar gerekli bize.
Good Lord, Presidente, you'll never believe...
Evet. Ve Cold War'a sonunda geçebildik.
The wars are over, Presidente. I would kiss you if it was not treason to do so.
Bir üst çağa geldik arkadaşlar. Okey diyelim.
Finally, the war is behind us.
Emisyon sıfır emisyon biraz sıkıntı yaratır bize ama global özgürlüğü 5 arttırıyor.
What's next? Certainly not a different kind of war.
Tamam, global özgürlük olarak kalsın. Bu bölümü de burada bitirelim. Bence. Cold Wars çağına geçmiş olduk. Şu shipyardlar en azından bir yapılsın bence. Ondan sonra bölümü de burada bitirip bu takip bölümde bir hazırlıklar yaparız. 1 milyonla beraber girmiş olduk. Şunların maaşlarını yükseltelim. Efekt güzel. Şunlar elektrik isteyecek. Şimdi o işlerin hepsini yavaş yavaş yapacağız. O işlerin hepsi bizde. Bunu da yükselttik mi? Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bu bölümü de burada bırakalım. Bu takip bölümünde görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Beğeni atın. Yorum yapın. Bu takip oyun serimiz ne olsun? Yeni bir oyuna geçmeyi düşünüyorum. Bunun hakkında da beni yönlendirirseniz sevinirim. Hoşça kalın.